Merhabalar, ben Bünyamin. Size de oluyor mu bilmiyorum ama yeni yıla girmemiz benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Sadece birkaç saat kaldı ve hala bir o kadar bitkinim ki. Bu yüzden kendimi neşelendirmek için bir yol bulmam lazım. Ve bunun için en iyi yolu sanırım biliyorum. Oyunlar. Aa, hayır, bu değil. Bunu şu anlık bir kenara at. Oyun bulmak için saatlerimi harcamak gerçekten de sıkıcı. Aa, sanırım oynayacak oyunum yok. Tamamdır o zaman. Seni tekrardan seçiyorum. Dünyanın en iyi oyunu. Dünyanın en iyi oyunu derken bahsettiğim oyun Stardew Valley. Basit bir tarlacılık oyunu gibi gözükse de gerçekten eğlenceli ve saatlerinizin nasıl geçtiğini anlamadığınız bir oyun. Bugün Stardew serisine başlıyoruz ve oyunun birinci haftasını bitiriyoruz. Hepinize şimdiden iyi seyirler dilerim.
Videoya geçmeden önce eğer ki bu ve bunun gibi içerikleri seviyorsanız like atıp abone olmayı ve cumartesi gelecek olan videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri de açabilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz.
İlk başta gittim ve kendime yeni bir karakter oluşturdum ve oyuna resmi olarak başladım. Ondan sonrasında da azıcık sıkıcı olan hikayeyi izledim ve artık oyuna girdim. İlk başta oyunun bana verdiği tohumları alıp ekmeye başladım. Ektikten sonra da olan paramla azıcık daha tohum almak için kasabaya doğru gittim. Bakkalda iki tane adamla tanıştım. Ondan sonrasında ise tohumlarımı aldım.
Ondan sonrasında bilin bakalım ne yaptım. Yani eğer ki tohum ektiğinde yiyorsanız haklısınız. Günün geri kalanında enerjim bittiği için keşfe çıkmaya karar verdim. Akşama doğru da topladığım odunlarla bir tane sandık yaptım. Ve günü burada sonlandırdım. Sabah kalktığımda ilk olarak posta kutuma baktım. Posta kutuma baktığımda bulduğum ilk mektup bakkaldandı. Bana bir çanta satıyordu. İkinci bulduğum mektup ise balıkçı bir amcadandı. Beni sahile çağırıyordu. Sanırım bugünkü görevimiz bu olacak. Ekinlerimizi suladıktan sonra amcanın beni çağırdığı yere, sahile gittim. Kendisi bana bir olta verdi. Bitkin hale düşene kadar balık tuttum. Yani neredeyse akşama kadar. Tuttuğum balıklar da elimde kalmasın dedim. Gittim oradaki amcaya sattım. Denizden bulduğum yosunları yedikten sonra bahçemdeki taş ve tahtaları azıcık temizlemeye başladım. Sabah bir kalktım. Baktım kapının önünde demirci var. Diyor sen diyor taşlara falan vurmuşsun, cevher falan çıkarmışsın. Diyor al diyor sana fırının tarifi. Kardeşim biz izleniyor falan mıyız ya acaba? Anlamadım ki hiç. Aynı şekilde yağmur yağıyordu. Yağmur yağdığı için ekinler zaten sulanmış. Ben de direkt olarak sahile balık tutmaya gittim. Saat 8.30'a kadar falan da iyi balık tutmuşum yani. Yani gittim balıkları falan satmaya eve geçtim.
Bugün bir uyandım. İşe gittim, ekinleri suladım. Ondan sonra bir baktım para bayağı 2000'e yaklaşmış. Dedim bari bir çanta alayım da envanterimi de açık genişlesin. Ondan sonrasını biliyorsunuz zaten. Günün geri kalanında tamamen balık tuttum.
Tamam. 5. gündeyiz. Bu kediyi bekliyorum. Evet. Alacağım. Ve ismini ne yapacağım biliyor musun? Davuk koruyucu. Aa, yapamıyorum. O zaman Davuk kralı. Iy, yazamıyorum. Hayır. Tamam, Davuk kral. Davuk kral. Yo, davuk kedi. Davuk kedi. Tamam. Davuk kedi. Evet. Bütün bu şeyin amacı zaten davuklar. Well, little davuk kedi. You be a good kitty now, okay? Evet Marnie. Teşekkür ederim. Davuk kediye hepimizin ihtiyacı vardı şu an. Tamam. Şimdi davuk kedi nerede lan? Tavuk kedi. Tavuk kediyle azıcık oynadıktan sonra da gidip ekinlerimi toplayıp sattım. Ondan sonrasında daha fazla ekin alıp gittim bunları ektim. İşte sonra da maden açılmış, madene gittim, maden yaptım. Bakır kastım.
Ve diğer günde işte bakır kastım, bakırları pişirirken azıcık etrafı temizledim. Taş falan kastım. Ve son günde gittim balık tuttum. Yay! Tamam, şimdi size hızlı bir şey söyleyeceğim. Ben bu videoyu editlerken yeni yıla girdik. O yüzden azıcık videonun son yerlerini hızlı bir şekilde şey yaptım. Editledim, hani iki tane ses falan var. Buraları çok umursamayın. Video azıcık kötü oldu fakat yani yapacak bir şey yok. Hepinizin yeni yılını kutluyorum. Ben Miami ve bugünlük benden bu kadar. Görüşürüz ve bay bay.
Daha fazla yaralama. Ben mi sevmedim seni?